Mal tartımına devam. Efe Bey düvelerini doyurduk. Düvelerini tartıyor. Efe Bey onu bağlayalım, yanındakini çıkartalım efendim.
Gel lan. Bak dikkatli götür.
Kaçırma. Çek, çek. Bu da sıcak, kaçırma. Koş, koş, gir kantara, gir kantara. Lan ver, ver. Ver manyak ver. Ben ne dedim sana? Kaçırma dedim.
Tuttum git. Düveye gidiyoruz.
Ben ne dedim sana?
Ama bırakmadım ki.
Aferin gene de. Helal olsun. Ha. Helal olsun. Düve, düveden büyük ya, bırakmadı.
Nereye? Sıçma lan. Yürü. Yürü lan. Sıçma. Sıçma. Lan Allah cezanı versin. Gir lan. Lan düş.
Yok.
Gir.
Kuyruğunu kırsana.
Kuyruğu sidikli.
Bir şey olmaz. Bir ayağa kalsın. Hadi.
Lan çek lan şu ayağını sen de.
Vur ayağını. Gel buraya gel sen gel. Buraya gel sen gel.
Ne güzel danayla birlikte gidiyorduk ya. <laughs>